Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Her hafta pazartesi günleri yeni bir videomuz oluyor saat 4'te. İzlemeyi mutlaka unutmayın. Lütfen kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bugün sizler için Ali Nazik yapacağız. Şöyle malzemelerimizi göstereyim. 750 gram yoğurdumuz var, süzme yoğurt. 10 tane kebaplık patlıcan ben pişirttirdim fırında. Bunu evde fırında da yapabilirsiniz. Sarımsağımız, sade yağımız, tuz, toz biber, 750 gram kuzu döş eti kullanacağım. Bunu ben makinede değil zırhta çektim iş yerinde. Zırhta çekmemin amacı da ne? Tane tane olması. İsterseniz makinede de kullanabilirsiniz. Tavamızda etimizi pişirdiğimiz yerde patlıcanlarımızı temizlemeye başlayalım. Önce tavamızı 5 dakika döküm tavamızı ısıtalım. Isındıktan sonra etimizi kavurmaya bırakalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi tavamız ısındı. Etimizi bırakalım. Yarım saat kadar pişecek. Piştikten sonra biz o sırada patlıcanlarımızı, yoğurdumuzu hepsini ayarlamasına başlayalım. Yarım yemek kaşığı kadar etime tuz atıyorum. Çünkü yoğurtta da tuz olacak. Onun için buna yarım yemek kaşığı kadar tuzumuzu attım. Etimiz pişerken patlıcanlarımızı temizlemeye başlayalım. Bunu ben dediğim gibi fırında pişirttirdim. İsterseniz siz evde fırında 15 dakikada 200 derecede pişirebilirsiniz. Şimdi etimiz 20 dakika oldu. Kısık ateşte. O kavruluyor. Patlıcanımız hazır. Şöyle aldım. Bıçak yardımıyla küçülttüm.
Bunu bıçakla küçülttüm iyice. Ortalama vurdum. Patlıcanlarımız hazır. Patlıcanımız hazır. Şimdi yoğurdumuzu ayarlayalım. Şimdi sarımsaklarımızı ince ince doğrayıp bunu da yoğurdumuzun içine bırakacağım. Şimdi etimiz hazır. 25 dakika oldu. Bunu isterseniz biraz daha kavurabilirsiniz. Tercih sizin, daha az da olur. Ama biz daha çok bunu bu yemeklerde daha pişmiş seviyoruz. Şimdi bunun altını kapattım. Yoğurdumuz. Sarımsağı da koydum içerisine. Yarım yemek kaşığı da buna tuz attım. Şu şekilde. İyice karıştırdım. Daha sonra bunu patlıcanla birlikte birbiriyle karıştıracağım. En son etimizi koyacağım. En son da üzerine sade yağımızla toz biberimizi atacağım. Yoğurdumu iyice bununla karıştırdım. Bunu da yapmamın nedeni patlıcanla birlikte ikisini tam birbiriyle karıştırabilmem için. Şimdi şu şekilde yoğurdumu döktüm. Patlıcanımızı da iyice şu şekil birbiriyle örseleyeceğim, karıştıracağım. Yoğurdumuzu patlıcanla iyice birbirine karıştırdım.
Şimdi etimiz hazır. Etimizi alacağım. Buradan buna bırakacağım. Bir de şeyi demeyi unuttum. İsterseniz bunu ısıtabilirsiniz. Ocakta ısıtıp ama ılık yapacak şekilde 2-3 dakika ısıtacak şekilde. Yoksa daha fazla ısınırsa ekşime yapar. Bir de zaten bizim patlıcanımız ılıktı. Yoğurdumuzu da önceden çıkarttığımız için yoğurt da ılıktı. O yüzden ben ısıtma ihtiyacı duymadım. Şimdi etimiz hazır. Etimi ben bunun üzerine bırakacağım. Herhangi bir yağ koymadım etimin içine. Bu akan yağ da kendinin yağı, döş etinin yağı. Şimdi her şey hazır. Görüldüğü gibi mis gibi oldu. Şimdi sade yağımı önce tavamı açtım. Sade yağımdan bir yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Toz biberimi atacağım. Bunu da dediğim gibi bir yemek kaşığı kadar bırakacağım. Harika kokular gelmeye başladı. Şimdi hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hazır. Müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten o kadar güzel olmuş. Mutlaka tavsiye ederim. Mutlaka beğenirsiniz. Bu haftalık da bu kadar. Bizim Gaziantep'te meşhur bir yerimiz var. Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Küşlemeci Mehmet Usta diye. Mutlaka herkesi oraya beklerim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuza yorum yazmayı, sosyal medyada da videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.